Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bizim bir tane şarkımız olacak. Bakalım çok izlenme olacak mı? 1 milyon olmamıza bilmiyorum ki. Biz garip garip videolar çekiyoruz. Bu şarkıyı yapacağız. Bunun değişiğini. APT'nin değişiğini. Bakın. Bakın bu şarkıyı.
Are you ready?
Bu kızı biliyor musunuz arkadaşlar? O şarkı söylüyor. Hadi şarkımız olsun mu?
Olsun.
Hadi gel yapalım.
Ne yapıyorsun ya böyle?
Nerede yapalım? Şarkıyı nerede yapalım?
Bilmiyorum, odada yapalım.
Tamam gel. Gidiyoruz. Hadi. Çok karanlık ha.
Açtım.
Burada. Şu kamerayı koyalım.
Lan ne yapıyorsun?
Lan düştü. Kamera.
Don't you want me? Need you now?
Ne?
Bak Allah'ın aşkına. Allah aşkına ne yapıyorsun? Heh. Apatı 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 apatı.
Apatı apatı apatı.
Hey, it's nine on the game. Are you ready? I'm coming. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy.
Ben şunu
All you gotta do is just meet me.
meet me. Apatı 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 meet me and the
Apatı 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 apatı. Aha aha. Ne yapıyorsun lan?
breaker. Dur.
Bak Yaman dansı şöyle.
Dur. Breaker, breaker.
Don't you love me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight crazy.
Ready.
All you gotta do is just meet me. Apatı, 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 apatı.
Apatı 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 apatı.
Aha, aha.
Keşke.
Crazy face, crazy face, not even bongo. I'm trying to kiss you for real. Uh-huh, uh-huh.
A a a.
Great heart, great heart.
Her.
That's all along, yeah. Completely on the fail. Oh, oh, oh.
O.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy.
A.
Aa, kelebek. <laughs> All you gotta do is just meet me at the apatı apatı.
Mi mi. Apatı apatı apatı.
Apatı apatı. Aha, aha. Hey, it's nine on the game.
Breaker.
<laughs> Are you ready? Hadi gel tekrar onun dansını yapalım. Sen benim yaptığımı yapacaksın. Nasıldı?
Dur. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep down. Ne yapıyorsun Yaman? Kafamı karıştırdın. Bir dur ya. Bir sağa sola böyle yapıp duruyorsun. <laughs> Dur. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See the moon but I go crazy. All you gotta do is just meet me at the ah patı patı ah patı patı ah patı patı ah aha aha. Hey. Nine on the gay. Arkadaşlar çok bilmiyorum dansını. Özür dilerim. Bu kadarcık biliyorum.
Evet, görüşürüz.
Bye bye.
Bu videomuz da bu kadar olsun. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.